Genç yaşlarımızda yaşın bir anlamı yoktu. Asla ikinci bir düşünce gelmedi aklıma.
I never gave it a second thought.
Ta ki bir gün bu yaşlı adam gelinceye kadar.
Until one day along came this old man.
Ve bu onun bana söyledikleri, evet bu onun bana söyledikleri.
Yes, this is what he said to me.
Ben biliyorum genç olmanın ne olduğunu. Fakat sen arkadaşım bilmiyorsun. Ne olduğunu bilemezsin. Bacakların ağrır, dizlerin ağrır. Yaşlılığın bir gün kapını çalacağını bilmiyorsun. Sen de aynı şeyleri söylüyor olacaksın. Zaman geçip gidecek ardından. Ve bu hikaye anlatılıyor. Düşlerin ardından. Birçok sorular sordum. Tanıştım bilgi adamlara. Cevaplarını henüz kimse bulamadı ki. Sadece hatıralar kalacak. Yaşadığın aşklar, hüsranlar, ölümler, gözyaşı, kahkahalarla dolu bir hayat. Yaz bitecek, kışsa kapıyı çalacak. Böyle geçip gidecek yıllar. Öyleyse arkadaşım, gel müzik yapalım birlikte. Ben sana eskisini çalarken, sen yenisini söyle bana. Zamanla senin de suratında kırışıklar çıkacak. Gençlik günlerin geçerken biri olacak yanında. Eşin yani. Zaman seninle paylaşacak. Hayat arkadaşın belki de senden kopup gidecek. Ardından bir gözyaşı, kuru bir hatıra kalacak. Teşekkürler, sağ olun. Thanks.